Mezuniyet günü harbi harbi sıkacaksın sandım. Beraber büyüdünüz çocuklar ama bu görüşmeyi veda say. Bu kız tehlikelidir. Böyle o kadar havalı ki küçük dünyaları sanki o yaratmış. Benim bunun burnunu sürtmesi lazım. Gitmem gerektiğinde terk edemeyeceğim hiçbir şey. Ne evime ne de hayatıma sokar. Onlara yalnızsın. Onlar koyun, sen post içinde kurtsun. Oğlum yaşasaydı senin yaşlarında olacaktı. Yaşasaydı diyorum ama... ...öldüğüne hiç inanmadım Ne diyorsun sen? Üç yaşında ölen kardeşimin beş yaşındaki fotoğrafını bul. içeride yeni bölümüyle pazartesi akşamı Show TV'de